Merhaba, Mavili Akademi webinarlarına hoş geldiniz. İsmim Metin Yağmur. Mavili Akademi'de eğitim uzmanı olarak çalışmaktayım. Her salı günü saat on birde yangın ve gaz algılama sistemleri ile alakalı ücretsiz webinarlar düzenlemekteyiz. Aynı zamanda perşembe günleri saat on birde İngilizce olarak webinarlar düzenlemekteyiz. Bugün yangın ve gaz algılama sistemlerinde seslendirme sistemlerinin entegrasyonundan bahsedeceğiz. Entegrasyonunun neden önemli olduğundan bahsedeceğiz. Ee, sunumumuza başlıyoruz, webinarımıza başlıyoruz. Öncelikle e, neden önemli olduğundan bahsedeceğiz. Bir giriş yapacağız sizlerle beraber. Yangın ve gaz algılama sistemlerinde e, ses sisteminin, seslendirmenin, canlı sesinin neden önemli olduğundan ve entegrasyonundan bahsedeceğiz. Daha sonra projelendirme esaslarından bahsedeceğiz. Projelendirme esaslarımızdan bahsedeceğiz. Daha sonra Bakanlar Kurulu'nun resmi gazetede yayınlayarak yürürlüğe giren binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerinde seslendirme ve acil anons sistemleri ile alakalı nelere değinilmiş bunlardan bahsedeceğiz. Anons, alarm matrix panellerinden bahsedeceğiz ve bir sonuçla webinarımızı tamamlayacağız. Öncelikle e, yapı inşaat alanı, yüksekliği, kullanım amacı, kullanıcı sayısı, yatak sayısı gibi ölçütler dikkate alındığında bazı binalarda yangın alarm uyarısının binada bulunan insanlara duyurulmasının sesli alarm ve anons sistemleri ile yapılması gerekmektedir. Ancak bu durumda yangın algılama sistemleri ile sesli alarm ve anons sistemleri arasında bütünleşmenin sağlanması gerekmektedir. İşte bu webinarımızda bunun için gerekli donanımların belirlenmesi, binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelikler, T S C N, T S elli dört on dört standartlarının konu hakkındaki maddelerini inceleyeceğiz. Öncelikle konuyla ilgili bir başlangıç yapmamız gerekirse, binaların mimari olarak karmaşık hale geldikçe ve bina içerisinde yaşayan insan sayısı arttıkça yangın anında insanların tahliye edilmesi güçleşmekte. Bu gibi binalarda yangın algılandıktan sonra tahliye amaçlı siren sesiyle uyarı yaparak binada yaşayan tüm insanları kaçışa yönlendirmek, kaçış yollarını trafiğe ve paniğe sebep olmaktadır. Söz konusu binalarda yangın algılaması yapıldıktan sonra yangının oluştuğu bölge ve yakın bölgelere tahliye anonsu yapan veya diğer bölgelere bilgi amaçlı anons yapan yangın alarm sistemlerinden aldığı bilgileri yöneten acil durum anons sistemlerini tesis etme ihtiyacı doğmuştur.
Bu sayede öncelikli bölgelerde tahliye anonsu yapılması, diğer bölgelerde ise ikinci bir anons ile paniğin yaşanmaması için bazı reaksiyonlar gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Bu webinarımızda da bunlara değineceğiz. Neler var projelendirme esaslarında? Öncelikle T S C N T S elli dört on dört ilgili standart maddeler ve binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddeleri bizlere nelerden bahsetmiş, bunlara değineceğiz. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğin seksen birinci maddesinin yedinci ve sekizinci fıkrasında şunlar belirtilmekte. Diyor ki, aşağıdaki belirtilen yerlerde otomatik olarak yayınlanan ses mesajları ve yangın merkezinden mikrofonla yayınlanan canlı ses mesajları ile binada yaşayanların tahliyesini veya bina içerisinde yer değiştirmesini sağlayacak şekilde anons sistemleri kurulması mecburidir. A. Binadaki yatak sayısı iki yüzden fazla olan otel, motel ve yatakhanelerde, yani iki yüzden fazla, e, yatak varsa herhangi bir yerde orada acil anons sisteminin kurulması gerekmektedir. Yine yapı inşaat alanı beş bin metrekareden büyük olan veya toplam kullanıcı sayısı bin kişiyi aşan topluma açık binalarda. Nereler olabilir? Alışveriş merkezleri, süpermarketler, endüstri tesisleri ve benzeri binalar olabilir. Yine yüksekliği elli bir buçuk metreyi geçen bütün binalarda sesli ve ışıklı uyarı cihazlarının bulunması gerekmektedir. Sesli ve ışıklı uyarı cihazları sadece yangın uyarı sistemi ve diğer acil durumlar için kullanılıyor. Ama anons sistemleri ise yangın uyarı sistemi ve diğer acil durum anonslarına öncelik almak şartıyla, e, genel anons ve fon müziği yayını için de kullanılabiliyor. Yani bizim üç tane kriterimiz var. Binadaki yatak sayısı iki yüzden fazla olursa, beş bin metrekareyi geçiyorsa, bin kişiden fazla topluma açık bir yer varsa ve yüksekliği elli bir buçuk metreyi geçiyorsa orada anons sisteminin bulunması mecburidir. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelikte bunlar belirtilmiştir. Yine T S C N T S elli dört on dördün standardının, yani standartlarımızın altı nokta altı nokta bir maddesinde binada bulunan insanlara alarmın bildirilme usulü, yangın alarmına reaks-, reaksiyon stratejiyle uyumlu olmalıdır. Yangın alarmı müdahale stratejileri Avrupa'da belirgin bir şekilde farklılık gösterir. Bunun için tasarım öncesinde açıkça belgelenmesi önemlidir. Eğitimsiz kişilerle, eğitimsiz kişilerce algılanması gereken herhangi bir alarm en azından sesli araçlarla yapılmalıdır. Bunlar uygun olarak alarm cihazları veya bir sesli alarm sistemi olmalıdır diyor T S elli dörde otuz ikide. Sesli alarmların etkisiz olabileceği alanlarda, örneğin arka planda gürültülü olan, aşırı yani gürültünün aşırı olduğu yerlerde veya işitme korumasının aşınması muhtemel olduğu yerlerde sesli alarmları desteklemek, desteklemek için görsel ve dokunsal alarm cihazları kullanılmalıdır. Titreşimli yastık gibi. Yalnızca işitme engelliler tarafından kullanılması muhtemel alanlarda onlara e, alarm hakkında bilgilendirmeye yönelik prosedürler uygulanmalı ve sesli alarmlar desteklemek için, sesli alarmları desteklemek için görsel ve dokunsal, dokunsal alarm cihazları kullanılmalıdır. İlgili standart maddelerde de bunlara değinilmiştir. Yine binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğin seksen birinci maddesinin yedinci fıkrasında aşağıdaki belirtilen yerlerde otomatik olarak yayınlanan ses mesajları ve yangın merkezinden mikrofonla yayınlanan canlı ses mesajları ile binada yaşayanların tahliyesini veya bina içerisinde yer değiştirmesini sağlayacak şekilde anons sistemleri kurulması mecburidir. Az önce belirtmiştik, daha da detaylandıralım. Binadaki yatak sayısı iki yüzden fazla olan otel, motel ve yatakhanelerde yapı inşaat alanı beş bin metrekareden büyük olan veya toplam kullanıcı sayısı bin kişiyi aşan topluma açık binalar, alışveriş merkezleri, süpermarketler, endüstri tesisleri ve benzeri binalar, yüksekliği elli bir buçuk metreyi geçen bütün binalarda acil anons sistemi kullanılması gereklidir. Yönetmeliğin ve standardın acil durum anons sistemleri ile ilgili hükümlerinden anlaşılacağı üzere tahliyenin güç olduğu binalarda yangın oluşması durumunda insanların tahliye edilmesini veya da bina içerisinde güvenli bölümlere geçişini sesli mesajlar ile yayın yapılarak sağlanması gerekmektedir.
Bu amaca hizmet etmek üzere binada tesis edilen anons sistemine sesli, alar- sesli alarm verecek gerekli donanımlar tesis edilmeli ve yangın alarm sistemi tarafından sesli alarm ve anons sistemini kumanda edecek anons ve alarm matris panelleri tesis edilmelidir. Bu donanımlar sayesinde yangın alarm sistemi ile anons, anons sistemi arasında bütünleşme sağlanarak anons sisteminin acil durumda kullanılabilen sesli alarm ve anons sistemleri olarak kullanılması sağlanmalıdır. Akıllı adresli yangın alarm santralleri ile uyumlu olan alarm matris panelleri sayesinde yangın alarm bilgisine bağlı sebep-sonuç senaryoları kurularak olay anında istenilen çıkışların aktif olması sağlanabilir. Bu çıkışların sesli alarm ve anons sisteminin tetiklemesiyle acil, acil durum anons ünitesine önceden kayıt edilmiş değişik kombinasyonlarda mesajlar değişik bölgelere anons edilerek binada bulunan insanların doğru bir şekilde bilgilendirilmesi ve yönlendirilmesi gerçekleştirilebilmektedir. Ayrıca eğitimli kişilerce akıllı adresli yangın alarm santralleri üzerindeki anons mikrofonları kullanılarak anons alarm matris paneli kanalı ile doğrudan sesli alarm ve anons sistemine canlı mesajlar anonsa dönüştürülebilmektedir. Başka bir ifadeyle sebep-sonuç senaryolarının dışında ya da yetkili kişilerce akıllı adresli yangın santralleri üzerinde de anonslar yapılabilmektedir. Eğitimli kişilerce akıllı adresli yangın alarm santralleri üzerindeki anons kontrol üniteleri sayesinde canlı anons yapılacak bölge ya da bölgeler seçilebilmektedir. Sonuç olarak günümüzde insanların yoğun olarak bulunduğu, tahliyenin güç olduğu, kullanıcı sayısının çok olduğu, özellikleri ve yapı inşaat alanı ve yüksekliği, ölçüt açısından, büyüklük açısından binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğin seksen birinci maddesinin yedinci fıkrasında belirtilen ölçütler üzerinde olan çoğu binada akıllı adresli yangın algılama sistemleriyle sesli alarm ve anons sistemlerinin yönetimi ve kontrolü can ve mal güvenliği açısından kritik önem arz etmektedir. Bu kontrolü yönetmelik ve standartların belirlemiş olduğu kriterlere göre uygun çözümler ve ürünler kullanarak sağlamak doğru ve etkin bir koruma ve işletme sağlayacaktır.
Webinarımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bizlere Mavili Elektronik üzerinden Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram ve YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz, e, görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda herhangi bir sorunuz varsa akademi et mavili nokta com nokta tr üzerinden bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube üzerinden Akademi, Mavili Akademi yazarak e, bu çektiğimiz webinarların kayıtlarını, bir önceki çektiklerimizi de oradan görüntüleyebilirsiniz. Webinarımıza katıldığınız için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.